Merhaba çocuklar, bugün sizinle birlikte canlılar dünyasına yolculuk yapacağız. Gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, ilk olarak çevremizdeki varlıkları tanıyalım. Nedir varlık? Yaşadığımız çevrede beş duyu organımızla algılayabildiğimiz her şeye varlık denir. Canlı varlıklar ve cansız varlıklar olmak üzere iki şekilde inceleriz biz bunları, sınıflandırırız. Canlı varlıklar, insanlar, ağaçlar, otlar, kuşlar. Cansız varlıklar masa, sandalye, toprak, tahta, kitap diye örneklendirilebilir ve daha birçok örnek verilebilir bunun üzerine çocuklar. Evet, bakalım canlıların ortak özellikleri neler? Çevreye tepki ver, verirler canlılar. Boşaltım yaparlar, solunum yaparlar, hareket ederler, beslenirler, büyürler ve gelişirler ve ürerler çocuklar. Canlıların ortak özellikleri bunlardır. Tüm canlılar bunları yaparlar. Evet, canlı varlıkları cansız varlıklardan ayıran özellikler neler? Canlı varlıklar beslenirler, solunum yaparlar, boşaltım yaparlar, uyartılara tepkiler verirler, hareket ederler, çoğalırlar, büyürler ve gelişirler. Peki cansız varlıklar beslenme, solunum yapma, hareket etme gibi canlılık özelliklerinin hiçbirini göstermezler çocuklar. Peki beslenme ne? Beslenme tüm canlıların büyüyüp gelişebilmesi için, hayati fonksiyonlarını devam ettirebilmesi için ve hareket edebilmek için beslenmek zorundadır. Tüm canlılar beslenmek zorundadır. Bitkiler besinlerinin bir kısım, bir kısmını, bir bölümünü kendileri üretirler. Ve bir bölümünü ise kökleri yardımıyla, gördüğünüz gibi burası kök, kökleri yardımıyla topraktan alırlar. Peki hayvanlar kendi besinlerini kendileri üretmezler. İhtiyaçlarını bitkilerden ve diğer hayvanlardan karşılarlar. Etle beslenen hayvanlar da vardır, otla beslenen hayvanlar da vardır çocuklar. Evet, solunum peki? Solunum tüm canlıların hayatlarını sürdürmek için tüm canlılar solunum yaparlar. Peki canlılar solunum yaparken neye ihtiyaç duyarlar? Bu çok önemli bir bilgi. Oksijene ihtiyaç duyarlar. Alınan oksijenle besinler parçalanır ve enerji elde edilir. İnsan, at, kuş gibi canlıların solunum organı akciğerlerdir. Neymiş? Akciğerler. Akciğerlerdir. Balıkların solunum organı ise solungaçlarıymış. Balıklar da solungaçlarıyla solunum yaparlar. Evet, boşaltım peki? Boşaltım canlıların vücutlarında solunum ve sindirim sonucunda oluşan atık maddeleri dışarı atmasına biz ne diyoruz çocuklar? Boşaltım diyoruz. Bazı canlılar boşaltımlarını böbrekleri yardımıyla yaparlar. Derideki ter bezleri terleme yoluyla boşaltıma yardımcı olur. Bakın unutmayın, derideki ter bezleri terleme yoluyla boşaltıma yardımcı olur. Peki bitkiler?
Bitkiler yapraklarındaki gözenekler yoluyla, yapraklarında bulunan gözenekler yoluyla sıvı ve gaz atıklar dışarı atılır bu sayede. Ve peki zararlı katı atıklar ise yaprakta depo edilir. Sonbaharda yaprakların dökülmesiyle de boşaltım gerçekleşmiş olur. Peki uyartılara tepki verme, her canlı uyartılara tepki verir. Mesela ee, canlılar çevrelerinden gelen ses ve ışık gibi uyartıları alır ve tepki verirler. Sabahları uyanıyoruz biliyorsunuz hepimiz, çalar saat kuruyoruz. Çalar saati duyuyoruz ve duyduğumuzda bir anda irkiliyoruz. Onu kapatıp düğmesine basmamız bir uyartıya tepki vermemizdir bizim. Korna sesi duyduğumuzda peki bizim o yöne doğru bakmamız ya da aracımızı kullanıyorsak korna sesine doğru bakıp aracımızı sağa ya da sola çekmemiz gerekme-, gerekmektedir. Hayvanlar, sahip, peki hayvanların sahipleri çağırınca gelmeleri, köpekler, kediler hayvanları seslendiği zaman, yemek vereceği zaman, seveceği zaman seslenirler hayvanlarına. Hayvanlar ne yapar? Dönerler ve sahiplerine tepkilerini verirler. Peki küstüm otu mutlaka hepiniz dokunmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Hem insanlara eğlenceli geliyor hem de tabii ki dokunulduğu zaman yapraklarını kapatıyor. Bakın burada yaprakları açık. Küstüm otunun burada ne? Yaprakları dokunduğuna kapanmış bir şekildedir. Böcek yiyen bitkinin üzerine böcek konduğunda peki yapraklarını kapatması burada bir uyartılara tepki vermedi, vermektedir. Her canlı uyartılara tepki verir çocuklar. Hareket etme, tüm canlılar hareket ederler. Canlı varlıklar dışarıdan bir etki olmadan kendi istedikleriyle hareket edebilirken cansız varlıklar dışarıdan bir etki olmadan hareket edemezler. Canlılar dışarıdan bir etki olmadan kendi başlarına hareket ederler ama cansızlar bir dışarıdan bir etki olmadan hareket edemezler. Hayvanlar yaşam, yaşamsal faaliyetlerini yerine getirebilmek için hareket ederler. Kuşlar uçar, balıklar yüzer, köpek ve inek gibi hayvanlar ise yürüyerek ya da koşarak hareket edebilirler. Bitkilerde de, bitkiler de hareket ederler. Peki bitkilerin kökleri toprak altında suyun bulunduğu yere doğru uzanır. Gördüğünüz gibi bakın toprak altında suyun bulunduğu yere doğru uzanıyor. Gördünüz mü? Uzanır. Ve bitkiler aynı zamanda yaprakları ile ışığa ve suya karşı yönelme hareketi, ışığa karşı bir yönelme hareketi yaparlar bitkiler. Canlılar her şekilde hareket ederler çocuklar. Peki çoğalma, canlıların kendilerine benzer canlılar oluşturmasında biz üreme diyoruz. Ve üremenin amacı türünün devamlılığını sağlamaktır. Sürüngenler, kuşlar, balıklar, böcekler gibi bazı canlılar e, yumurtlayarak ürerler. Peki insan, inek, kedi, köpek gibi bazı canlılar ise doğurarak ürerler.
Bazı bitkiler ise tohumları ile çoğalırlar. O da bir üremenin ve çoğalmanın bir örneğidir çocuklar. Evet, bakalım en sonunda büyüme. Büyüme canlıların en belirgin özelliği her geçen gün büyümeleri ve gelişmeleri. Sizler de büyüyorsunuz tabii. Bebektiniz, büyüdünüz, şimdi kocaman çocuklar oldunuz. Ee, yumurtadan çıkan bir yavru büyür. Tohumdan çıkan küçücük bir bitki ve yeni doğan bir bebek büyür ve gelişir çocuklar. Şimdilik canlıların ortak özelliklerini gördük. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.